Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. Aykut abi, Yener ve ben üçümüz birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Rekabet modu Safranbolu haritasındayız. Yener'in elinde sniper, Aykut abi de MPT. İnşallah güzel ve çekişmeli bir video olur. İzlerken keyif alırsınız. Biz de oynarken keyif alırız. Bir taraf ezik olduğu zaman zevk olmuyor arkadaşlar. Yani basıyorsun, onlar basıyor. Yani denk maçlar daha güzel ve daha zevkli oluyor. Çok iyi oyuncular değiliz lakin karşı tarafta bizde eşit olsun yani. Ne bizden iyi olsun ne bizden zayıf olsun. Moralin düzeldi mi Aykut abi?
Bu MT-76'yı hiç sevmiyorum. Ben de şey hızlı silah ya. Çok hızlı atıyor.
Evet, Aykut abi morali düzelmemiş arkadaşlar.
Ben bir de bakıyorum.
Ben kısaya
Selamünaleyküm.
Bomba bölgelerini koru.
çıkıyorum. Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Bir tane sniper tane
Chat niye açılmıyor ya?
tüneli var.
Ben kısadayım aga. Alt tünel var, tünel var.
Altına geçecek bir.
Mid geliyor galiba Aykut abi, dikkat et.
Tam kafadan. İki kişi.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum çok bir sniper yedim ha.
Nereden? Doğduğu yerden.
Kısada kısada aldım ama onu.
Şeytan oynayacağım tüneli.
Alt tünel var bir kişi. Canı çok az.
Altında. Kapı arkası. Bak kapı kapı.
Bana almayacak, almayacak.
Astır.
Nerede?
Biri alt tünel, biri önünde. Alt tünelde canı az. B gidiyor. Sol, sağa kaçtı, sağa kaçtı. Mid kapıda. Tünel, tünel, tünel gitti tünel.
Tünel tünel gidiyor evet.
Ya Kamil şey verme ya. Info verme abi sen.
Ben de sağ zannettim ha.
Hayır solu canım.
Silah al eline, içeride, sağda, arkanda. Burada bir yerde o.
Gladio kazandı.
O ne ara oraya gitti ya?
Abi siz duymuyorsunuz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yok ben tek kulak takıyorum abi zaten ya. İki kulak takınca çok bağırıyorum. Gecenin vakti.
Öyle evet.
Neyse olur böyle vakalar.
Uzun boş.
Bok ye. Kısa bir aldım he.
Kısa başı öldü.
Kısa başı burma burma ya.
Karanlık var. Baseni karanlık.
Doğduğu yer.
Nerede abi?
Mid kapı canavan.
Önündeki abi.
Aa. Ey anasını satayım ya.
Nasıl veriyoruz biz bunlara el ya?
A mı B mi?
Ben çok saçma ama olanı.
A.
Gelmeydik. Sağına dikkat et.
Kısadan gitti bir tanesi.
Uzun diğeri ama. Diğeri uzun gitti. Bomba kırıldı.
Allah cezanı vermesin.
Bombayı sikeyim.
Kör oldum.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Gladio kazandı.
Kanka ne yaptın ya?
Senden iyi basketçi olur ha.
Yaptın ya. Niye kör oldum amına koyayım?
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar kusura bakmayın İlker.
Sorun yok, sorun yok.
Sniper gene gezgin.
Abi bu adamlar
Bak. İki tünel bizim ikisine bir vurdum biraz.
A düştü. A düştü.
Yapalım.
Şey B düştü, A diyorum.
Yok ya burada ya.
Aykut abi orada bizim adama B'de vurdu.
Bunlar hiç ses de vermiyor ha.
Bunlar basmıyor da, bunlar pusarak oynuyor. Lan uzun gelmiş olmasın. Uzun da ses aldım Yener, sen koşmadın değil mi?
Yok.
Tam kafadan.
Kuruyor adamlar A'da A'da. Oyuna.
Uzun gidiyorum. Adam ana arkadan geldi mermi.
Uzun var.
Uzun da abi, uzun da uzun da. Görmedi seni.
Aykut abi kısa git.
Vur şunu abi.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Helal.
Zula kazandı.
Ulan sidik zorla el aldık ya.
Bomba bölgelerini koru.
Aykut abi be.
Ha.
Yalnız adamların da son iki adam vuramamış. Bizim de son iki. Aa bizim son iki vurdu bir tane. Ha şimdi vurdu. Bizim çocuk şans.
2 B girdi. 2 B girdi.
2B'ye girdi diyor. Aykut abi hızlı destek B'ye.
Kırık var. Bir tane de kapı var. Kapı üstü.
Bomba kuruldu.
Üçü BB.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ses yapmasana.
Ya biri kırık biri B kapı bidon.
Bir kapı bir bak.
Abi girseniz hızlıca var ya ben orayı alıyordum ha.
Canım yok ki abi.
Ama hızlıca girseniz ben orayı alıyordum.
Gladio kazandı.
İkisi de...
Tamam da can yok abi. 3-4 canım var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yok böyle olmuyor ya.
Aa uzun basmaydı ki ya.
Kısa da gelmiyorlar hiç. Zaten geldiklerinde ölüyorlar.
Birlikte gelmiyorlar. Gelince ölüyorlar.
Uzun uzun uzun. 30 can.
Kısa destek, kısa destek, kısa destek.
Bombaya çok tutuldum ya. Bombasını. Kırmızı şapkalı uzun da. Aykut abi öyle gözükme bak. Karanlıkta seni sinip atar. Tamam öldü.
Kısa destek abi.
Tamam abi.
Traktör arkası. Uzun traktör arkası.
Traktör arkası.
Bir tane.
Önündeki Kamil abi.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Uzun uzun uzun.
Lider katili.
Kanka uzun uzun.
A'ya girmiş. Ya abicim.
Bir bomba atsın bakalım şimdi.
Bir basket daha atayım ya.
O da ezuk, bu da ezuk.
Gösterme, gösterme. Kurar gibi yapıyor ya da kuruyor.
B'ye gitmiş olması Kamil abi.
Vallahi kaçar mı kaçar alttan.
Adam sağa kaçmış ya.
Gladio kazandı.
Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Ben baktım mı bizimkilere?
Aykut abi al Safranbolu.
Bu maç alırız abi.
Oynayalım mı diyorsun yani? Peki.
Zahmet olmasın abi.
İyi de şey ben ama IB ölüyorum hep ki. IB ölüyorum yani.
Sanki
Tam kafadan.
Kısa mefta.
Uzun boş. Double oradan atıyor.
Kısa başı var, çıkmayın sakın, bakıyor. Bakıyor kısa başından.
Çıkmayın abi, geri durun. Onlar gelsin. Bizi öyle yapıyor çünkü adamlar.
benim olan
Kısa başı oturdu.
O kısa canı az. Mide geliyor. Kısa başı.
Nerede?
Biri kısa başı biri çöp.
Çöp var iki kişi. Çöp iki kişi. Zaten ikisi orada. Başka yok.
Ana ölmedi lan.
Biri kısadan A'ya girdi. Kısadan A'ya girdi.
Ana. Abi tabancalan atıyorsun da niye çekiyorsun sniper'ı ya?
Bomba kuruldu.
Biri uzun gitti galiba.
Gladio kazandı.
Of.
Of.
Bomba bölgelerini koru.
İlla oynamam mı lazım ya? Hepsi üçü de tünelde. Girdi girdi girdi. Üst tünelde, üst tünelde ölüyor. Ha. Helal. Biri daha var, öbürüne de vurdum. Girme girme. Şey de solda Aykut abi. Sol, ha. Bir tane de solda var.
Bir kişi kaldı.
Soluna dikkat. Abi sol.
Nerede?
Basesinde.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ha.
Otopark dikkat et.
Helal.
Zula kazandı.
Dedim sağda solda vurdum hepsini.
Bana kill bırakın oğlum ya.
5-2.
Bomba bölgelerini koru.
Ha burada cebelleşiyoruz ya. Adamlarda da hiçbir şey yok yemin ederim ya. Nasıl o kadar el aldılar bize ben onu anlamıyorum.
Alt tünel. Bir de kısa başı.
Lider katili.
Ay. Kısa geliyor. Kısa da yener.
Sağ tarafındalar. Aa,
Yapma yapma.
Ya.
Ya Richie. Richie.
Ya yapacak bir şey yok abi, ne yapayım. Başta bir bıçak tereddütte kaldım. Olmadı.
Ne bıçağı oğlum? Sinip de vursana.
Bomba kuruldu.
Sinip'i bırak Richie.
Alır alır.
Al MT-76'ını.
Abi uzun tutuyorum. Kimse gelmiyor uzundan. Ben ne yapayım? Sizin oradan geliyorlar.
Çöz kanka çöz. Çözse çözecekti ya.
Aldı lan.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Lan helal olsun.
Bravo hadi.
Çöz diyorum adama.
Göt gibi
Bomba bölgelerini koru.
Ne biraz daha Mehmetçik Pro deneyelim. Uzun var mı?
görmedim. İlla ki vardı. Ben düştüm oradan. Adamlar bombayı ne acayip ataylar ya.
Uzun var.
Kısa destek.
Kapıya alt tünel geçti.
Ya abi.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Alt tünelden attı.
Info.
Alt tünelden bomba yedim Aykut abi. Yener sen uykun mu geldi ya?
Niye?
Ne bileyim 5 adam vurmuşsun da.
Olabilir.
Bizim adam üst tünelde. Ben onu izliyorum Aykut abi. Ya kısa da ya uzun daha bir ses aldım.
Sesini duyan oldu mu?
Kısa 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 kısa. Kanka tabancayla git yedi birkaç tane. Ses verme. Helal.
Zula kazandı.
Amına koydum nereden attı ya?
Bıçak atacaktı lan bizim lavuğu.
Abi info veriyorum abi.
Ver bakalım. Bir saattir Zula oynuyorsun diyor. Yani benim 60 dakikam nasıl olmadı?
Bombayı kur ve patlat.
Oyunda olduğun süreyi say saat. Şeyi say.
Kaç be?
B'ye geçen olmadı.
B0. B0. Nereden vurdu bizim adamı?
Gir abi B'ye. B'ye gir, B'ye gir.
Bak ne Yener gidiyor ne şey bak.
Abi double door var Allah aşkına ya.
Sal double door'u, bırak adamı da.
Yine B'deyim, kimse yok.
Arkamız gelecek ben B'ye gidersem. Adam ayak sesi dinliyor.
Aykut abi kur bombayı sende.
A saat varil var.
Ben sana dedim işte abi. Ben dedim sana arka gelecek.
Bir geldi.
İki kişi.
Bir tanesi de A'dır.
Arkam atıyor Aykut abi, gir şuraya. Sen tünele koş abi, burayı bana sal. Hızlıca tünele koş.
Bomba kuruldu.
Geldi. Altından geliyor. Ne geliyor?
Sen oradan tünele bak abi. Gösterme kırık mırık. Oradan bak sen abi.
Kapı geldi sana.
Bir kişi kaldı.
Girdi. Gel.
Üç kişi. Zula kazandı.
Uf.
Bombayı kur ve patlat.
5-5 oldu. Ha uzuna bir bomba atayım bakayım. Info ver Yener gene. Sislediler bu sefer.
Evet.
Gel.
Uzun bomba yedi. Uzunu salın.
Altına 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 altına.
Kapı arkası mı?
Helal.
Uzun da bir tanesi.
Biliyorum biliyorum. Artık mezarda.
Bir kişi kaldı.
B'ye girdim ama B boş.
Uzun var.
Kur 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 kur.
A boş.
City'de, City mid'de şu anda.
İki kişi. Zula kazandı.
Ulan be. İyi oldu ha. Yener.
City'ye saklamış adam ya.
Bombayı kur ve patlat.
Info verebileceğim mi hemen gene?
Vereceğim de bir sisli.
Bir bak bakayım, sistemez belki.
B3.
A oynayalım o zaman.
B3. B3.
Uzun yemedi.
Tamam.
Kısa can az.
Alttan geliyor, dikkat edin.
Aykut abi orası sende. Hangi alttan? Yener.
Genelde uzuna gidiyor.
Alt tünele bakın.
Tamam altını görüyorum ben şu an.
Tamam.
A boş abi ayak.
Kapı.
Mid'de var. Kendi base'i.
Kemal A boş kanka.
İki kişi.
A giriyorum. Bomba kuruyorum. Uzuna koş Yener.
Gir.
Uzuna koş sen.
Geldi double door geldi Aykut abi.
Bizim kısa
Tek başına. Bomba kuruldu.
Bak. Ay balına tüküreyim.
Nerede?
Kısa.
Kamil abi kısa önünde. Gel.
Çıktı. Bir tane daha var.
Üç kişi, bir kişi kaldı.
Bir tane daha var Kamil.
Burada mı uzunda mı? Double
olabilir.
Evet orada.
door dedi.
Double door oydu abi. Vurduğun yani.
Geri çekiyor o zaman Kamil. Geri çek.
Ananı satayım, kafasına atıyorum ya. Ya cana bak ya.
14 14K.
Yok abi ya.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
M468'e geçtim.
Bombayı kur ve patlat.
B1 B1.
Alt tünel canı bir, alt tünel canı bir. Aykut abi alt tünel.
B kapı. B kapı bir kişi, canı çok az.
A boş olabilir. Yok değilmiş.
Abi.
Değilmiş Yener, önünde adam. Abi yok, şeriflere yenileceğiz ya. Yener.
Öbürü.
Kızın canı az bak. Kızın canı bir Yener.
İkisinin de canı çok az.
Biri alt tünel dedi. Ha tabanca tabanca. Bunu tabancayla alırsın Yener. Hiç sakın tabancasız dalma.
Bravo.
Bu alt tünel.
Uzunda uzunda uzunda.
Kısa dönecek. Lan bir tane değilsin.
Gitmiyor ki.
Helal.
Zula kazandı.
Helal be Yener.
Richie kalpten götüreceksin sen bizi ha.
Vallahi billahi.
Bombayı kur ve patlat.
B1 B1.
<laughs> Midesi isteyeceğim Yener, adam geliyor oradan.
Oha amına koyayım.
Uzun var.
Adam var orada. Alırsın.
Oo 3 kişi 3 kişi uzun. Double door 3 kişi. Dal Aykut abi dal, tarayarak git, tarayarak git. Bir tane daha var. Helal.
Aldım. O biri B'de. Gel uzun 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 gel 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 gel. B'ye gel. A bas A. Aa adam orada orada.
Ben
Ana. Tamam bu B'deydi kanka. Kur.
Kur sen kur.
Aşağı kur. Aykut abi midi kolla. Midi kolla solunu.
Bomba kuruldu.
onu da nasıl mermi oğlum o?
Kanka mid ya.
Altta. Gösterme ya.
Kısa gelecek.
Uzun dönerse sıkıntı.
Ne yapıyor böyle ya? Kanka gösterme kurban olduğum ya.
Oğlum o...
Ya onun oynadığı oyunu sokayım ya. Bana diyorsunuz da adam 1'e 13 oynayıyor ya.
Yapsak bir şey yok. Onu da biz taşıyacağız.
Of.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Aynen.
Rahmetli iyi bilirdik.
Bombayı kur ve patlat.
Abi az önce yakın,
Yalnız o mermiler bana normal gelmedi ya.
çok yakın temasta kalıyorum. Ben Groza'ya dönüyorum ya.
Yani o mermiler bana normal gelmedi. Bilmiyorum yani.
B3.
Değişik. B3 mü?
Aynen Aykut abi. Kamil abi dikkat et oraya. Peşindeyim Kamil abi.
Traktör arkasında Yener.
Uzun geçiyor sniper var ondan bak.
Kurun kurun. Kurun açığa. Ha tamam.
Kendi base'i City.
Bomba kuruldu.
Gel B. B temiz gel.
Kurdu abi A'ya.
Zula kazandı.
Aykut abi şu B'den bir vazgeçemedi be.
Yok geçemez.
Bombayı kur ve patlat.
Oraya oyalamasam siz nasıl gireceksiniz oralara? Kısadan basacak bilmem ne yapacak.
Abi hepsi zaten A'da B'de değil ki.
Uzun yedi. Uzun var.
Ah be.
Ben double door bakıyorum Yener.
Değil mi?
Hı hı.
Arkana bak. Ha.
Uzun canı yok. Onu söyleyeyim size.
Bir kişi kaldı.
Aldım. Gir abi gir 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 kısa gir gir kısa gir kısa gir kısa gir kısa gir.
Uzun da tarafı bence. Direkt bak. Gençler bir tarafı.
Uzun da uzun da uzun çukurda. B oynayın isterseniz.
Canı yok lan.
Helal.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
İşi toparladı ama 10 sonra.
Toparladı kim?
Bir kişi daha kapı. B1.
B oynayın.
Sen daha uzun.
Hay anasını satayım. Canım var ya bir kaldı ya.
Kamil abi sen double door'a baksana.
Uzun da oldu.
Ben alt tüneldeyim.
Bir kişi kaldı.
Double door, double door.
B'de çıktım üstünde. Abi B'ye çıktı.
B kapı önü bir kişi. Girin A'ya. A'ya girin girin.
A'ya mı girdi?
Girin girin. Onun canı çok az.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Helal. Elinize sağlık beyler. Uf.
Maçı kazandın.
Çodumuz çıktı.
Bir yerde atar mıyız?
Ben atarım.
Atarız.
Benim zamanım var.
Benim de zamanım var.
Arkadaşlar yani çekişmeli bir maç oldu.
Video çekiyorsun değil mi? Ha.
Gitti geldi gitti geldi. Bizdeki arkadaş sağ olsun. Son iki elde 4 adam vurdu lan. <laughs> Adam 3 adam vurmuş. Ama güzel toparladık arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Rakip de bizi zorladı bayağı bir. Gerçi rakipte de abi level de yok abi. Nasıl bu kadar zorlanıyoruz ben anlamıyorum ya. Neyse, takımın eline sağlık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.